Evet sevgili arkadaşlar, bu haftada birbirinden değerli hisselerin analiziyle sizlerle birlikte olacağız. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir diyerek hisselerimizin analizine başlayalım. İlk hissemiz Erbosan. Daha önce de belirttiğimiz düşen trendi güzel bir şekilde, hacimli bir şekilde yukarı kırmasıyla yaklaşık 180 TL'ye kadar bir hareket alanı sağladı ve buradan da bir düzeltme hareketine başladı. İlk düzeltme seviyemiz mevcut geçtiğimiz tepe direnci olan 148 TL önemli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkacak. Buranın da aşağı doğru kırılması ondan bir sonraki tepemiz olan 130 TL'lere kadar geri çekilmeyi sağlayabilir. Bizim 130 TL altında bir kapanış görmeyeceğimizi tahmin ediyoruz mevcut bilanço ve karlılık oranıyla. 148 veya 130 TL'leri destek bölgesi olarak görebiliriz. Mevcut kanal içindeki hareketinde 200-225 TL'lere kadar bir hareket alanı sağlamasını düşünüyoruz Erbos'ta. Diğer hissemiz Petkim. Bu endeksin biraz daha nazlı hisselerinden birisi. Burada da gördüğünüz gibi çok güzel sıkışan bir üçgen formasyonun içinde aslında yukarı doğru bir kırış sağladı ama tekrar içeri doğru geri geldi. Petkim'de de mevcut bilanço karlılığına göre 13 TL'lerin altını çok da görebileceğimizi tahmin etmiyoruz. 13 TL en son destek bölgesi olarak takip edilebilir. Yukarıda da yani Şubat, Mart gibi hissenin 18-20 TL bir fiyata tekabül edebileceğini düşünüyoruz. Burada mevcut trend içinde 16 TL'den 11 TL'ye düşen Petkim'in tekrar 16 TL'ye gelmesini ve burada tamamlayacağı çanağı da yukarı doğru kırıp oradaki 5 TL'lik alanı yukarıda 20-21 TL'lere tekabül eden çanak katlama hedefine götüreceğini düşünüyoruz Petkim'de. Diğer hissemiz Dio. Dio'da da bilanço çok kötü gelmedi ama mevcut kanal içerisinde kanalın alt bandını tekrar test etmeye geldi. 19.50 civarında bir destek aldığını görüyoruz.
Burada da maksimum en fazla 17,5 TL'lere, yani bir önceki yine daha önceden de burasının fırsat bölgesi olarak takip edebileceğimiz seviye olan 17,5 TL'lere kadar en fazla geri çekilme görebileceğini düşündüğümüz Dyo Boya'da kanal içerisindeki hareketin 27 ila 30 TL arasında son bulmasını bekliyoruz. Burada da %50 17,5'lara düşerse de yaklaşık %70 gibi bir kar marjı gözüken hisseler arasında. Diğer hissemiz 21 TL'lerden beri yine takip ettiğimiz Kartek de mevcut kanal içerisinde çok güzel hareketine devam ediyor. Yalnız düşeni henüz yukarı doğru kıramadık. Bu cuma günü bir denememiz oldu ama oradan gelen satışlarla haftayı 26.40 seviyesinden tamamladık. Burada da 24 TL altında bir kapanış beklemiyoruz Kartek'te. Kanal alt destek bölgesi olarak 24 TL takip edilebilir. Yukarıda önce 27 TL'yi geçerek başlayacağımız hareket 30. Daha sonra buranın da yukarı doğru kırılmasıyla önce 35 ve Şubat Mart gibi de 40-45 TL'leri çok rahatlıkla görebileceğimiz fiyatlar olarak takip edebiliriz. Ve son hissemiz olarak da yine daha önce de paylaştığımız ODAS vardı. ODAS'ta siyah çizgiyle belirttiğim tepe artık bizim kuvvetli bir destek bölgesi olarak, yani 9,5 TL'ler kuvvetli bir destek bölgesi olarak karşımıza çıkacak. 7-9,5 TL arasındaki çanak katlama hedefi yaklaşık 11,5-12 TL olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada da mevcut bilanço karlılığı ve iştiraklerinden gelecek karlarla hissenin çok rahat 15-17 TL bandını hak ettiğini söyleyebiliriz. Burada da dediğimiz gibi 9,5 TL kuvvetli destek bölgesi, Şubat Mart gibi de 15 ve 20 TL arasında bir fiyatlamayı hak ettiğimizi söylemek çok da zor değil. Son hissemiz ODAS'tı. Bol kazançlar dileriz herkese.